Merhaba millet, ben GriReis. Kerbal Space Program'da mükemmel tasarımla karşınızdayım. Ve Ronsby Kerman var. Bu sefer Bob Kerman'ımız yok. Ve Bob Kerman'ı biz adını öyle söyleyeceğiz. Dışarı çıkardık ve bak merdivenlerden çıkıyoruz. Bir problem yaşamazsak üstte olacağız. Ve <laughs> düştük. Bir daha deneyelim. Çıkmayı başardık. Bakalım buradan geçemiyor. Zıplayamıyor da. Ya. Bir daha dön. Bir daha dön. Ve süper. Şimdi ucuna kadar bayağı ucuna <laughs> getirdik. Ve fırlatmaya 3, 2, 1. Woo! 1117. 1117 ve holy fuck. Son anda lag. Ayıp ya. Ha, hala kurtulan bir parçamız var. Daha büyüğünü deneyelim. Yeni design. Başlıyoruz. Bu sefer Bob Kerman'ımız var. Tamam. Merdivenler insin. 3, 2, 1. Wow! Pek fazla uçmadı. <laughs> Peki. 3, 2, 1. Woo! Tahminimden az uçuyor ya. Whoop. Oh. <laughs> Hell yeah. Bu kimdi hatırlamıyorum. Bartley Kerman. Bob Kerman'dan daha sağlam çıktı. Yaşıyor mu? Bob Kerman'ımız da yaşıyor. Tabii motorumuz havaya uçmuş. Peki millet, bu seferlik bu kadar. Bir dahaki sefere görüşmek üzere.